Ceyhan nerede lan? Yetişti var işte. Yetişti. Bu son artık. Bitti. Kavuşamayacak. Ceylan! Ceylan'ı beş alıyor. Kesin bir şey yoktu lan Ceylan! Ceylan! İtfaiye amiraz çağır herkes hadi! Ceylan! Ceylan! Yardım edin. Yardım edin. İlk sızıntıda Farid ile Diyar'ın barıştığı ve Siran geldikten sonra, Diyar'ın hastanede yanında olacağı belirtildi. Polis de Seran'ın yaşananlarla ilgili ifadesini almak için orada olacak. İkinci sızıntı, Abdeen ve Sinan hastanede. Üçüncü sızıntı, Seran, Sinan'la ilişkisini bitirdi, Farid'i yeniden kazanmaya çalışacak. Ama bu o kadar kolay olmayacak.